Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sarımsak ekiyoruz arkadaşlar bahçemize. Giden sene ektiğimiz sarımsaklarımız arkadaşlar. Biraz küçük oldu ama yine de ekince büyüyecek inşallah. Şu büyükmüş, bak şunu ekelim. Şöyle sarımsağı ayırıyoruz arkadaşlar şöyle birbirinden. Şu şekil. Şu şekil ekiyoruz. Şu şekil arkadaşlar, şöyle ek bir görsünler. Şu şekil ekerken. Sıra sıra birer karış arası. Çok sık da olmayacak, çok seyrek de arkadaşlar sarımsak. Sık oldu mu sarımsak büyümez. Normal arası birer karış koyup ekiyoruz. Sarımsak ekenler var mı arkadaşlar? Siz nasıl ekiyorsunuz sarımsakları? Herkesin değişik bir ekme şekli olur. Siz de mi böyle yapıyorsunuz? Tek tek ekiyoruz biz. Tut şunu. Öyle çok ekmiyoruz arkadaşlar. Evde yiyeceğimiz, harcadığımız kendimize göre küçük bir yer, şöyle küçük bir yer yaptık. Kendimize yeterselik ekiyoruz. Öyle çok bir sarımsak ekmiyoruz yani. Giden seneden kalan sarımsağım çok büyümemişti. Toprağımız yeni ilk olduğu için giden sene pek gelişmedi. Böyle böyle oldu ama inşallah bu sene ikinci şey toprak ikinci şeyine döndüğü için belki biraz da ters attık. Tersle beraber belki daha bir iri olur bu sene. Giden sene bu şekil kaldı. Şöyle çok büyük değil, küçük ama yine de ekeceğiz. Biraz kullandık. Evimizde kullandığımızı kullandık. Kullanmadığımız kaldı. Ekeceğiz. Biraz da yeşilini yemek için seramızın içine ektim. Soğan, yeşil soğan, sarımsak falan. Onlar bayağı bir çıkmışlar. Yeşilleri görünüyor, uçları. Büyümüşler. Seranın içindekiler. Onları da göstereceğim size.
Kaç dakika? Sarımsak ekimi de böyle arkadaşlar işte. Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.